Neden? Şuradan baktığınız zaman x'i dışarıya çıkarsanız eksi iki x gelir. Şunu dışarıya çıkarsanız şunu dışarıya çıkarsanız eksi iki x gelir. Dolayısıyla yani burada e, tabi yanında bir şeyler daha çıkacak. Dolayısıyla sonsuz eksi sonsuz belirsizliği gelmiş olur. Ya da kabaca şuradan düşünürseniz arkadaşlar, şunu sileyim. X yerine eksi sonsuz verdiniz. Burası iki çarpı sonsuz. X yerine sonsuz verdiniz. Burası ne? Sonsuz. iki çarpı sonsuz eksi sonsuz ne yapar? Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği. Buradan da iki gelir yalnız. Onu da yazmış olalım. Buradan da dışarıya çıkarken iki şeklinde çıkar. Dolayısıyla burada ne vardır? Sonsuz eksi sonsuz belirsizliği vardır. Ya bunu biraz önce bahsetmiştik. Kök a çarpı mutlak değer içerisinde x artı b bölü iki a'dan yaparsınız demiştim. Ya da ne yaparak? Tam kare yaparak bunun işi, bu işin içerisinden çıkabilirsiniz demiştik arkadaşlar. Dolayısıyla tam kare yapmak daha akılda kalıcı. Tam kare yapıldığını, nasıl yapıldığını ifade etmiştik öncesinden de. Tam kare yapmak için bu soruyu tam kare yaparak çözelim. Tam kare yapabilmek için x kare artı iki x var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buraya ben artı eksi bir eklerim. dört x kare artı dört x var. bir yok. Buraya da artı eksi bir eklersem bu şu olmuş olur. Limit x giderken eksi sonsuza iki çarpı şey olmuş olur şu. X artı birin karesi eksi kaç olur? Yani şu biri buraya verdiğiniz zaman eksi bir olmuş olur. Şuna baktığınız zaman arkadaşlar bu da eksi kök içerisinde iki x artı birin karesi eksi iki olmuş olur. Tam kare yapmayı bilmek lazım tabi burada. X artı birin karesi çıkar. Bu parantezini aldığın zaman buradan sıfır gelir. Dolayısıyla bu dışarıya ne çıkar arkadaşlar? Limit x giderken eksi sonsuza iki çarpı mutlak x artı bir şeklinde çıkar. Diğeri ne çıkar? Eksi mutlak iki x artı bir şeklinde çıkmış olur. X yerine eksi sonsuz vermek demek mutlak değerin içerisinin negatif olması demek. Mutlak değerin içerisi negatif olduğundan limit x giderken eksi sonsuza eksi iki x eksi iki olmuş olur. Şu eksi ile bu eksiyi çarparsanız artı olur. Dolayısıyla iki x artı bir olur.
Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar eksi iki x ile artı iki x birbirini götürür. Eksi iki ile eksi artı biri toplarsanız cevabınız ne olmuş olur? Eksi bir olmuş olur. Burada ifade etmiş olalım. X yerine eksi sonsuz yazdığınız zaman buradan küpünden dolayı buradan eksi sonsuz gelir. Burada eksi gelir. Bir de burada eksi var. Dolayısıyla artı sonsuz gelir. Eksi sonsuz artı sonsuzdan sonuç nedir? Sonsuz eksi sonsuz belirsizliğine dönüşmüş olur. Bunu buradan çıkartabilmek için arkadaşlar tam küp ifadeyi kullanmanız gerekir. Tam küp ifadede nasıl yaparsınız? Bakın şurada sabit sayı bir olduğundan, e, x'in küpünün önünde de iki olduğundan dolayı ben kabaca buna e, limit x giderken eksi sonsuza şöyle söyleyebilirim. Üçüncü dereceden şurada iki x artı birin küpü. Eksi şurada bir şeyler gelebilir. Şuradaki gelecek olan, şuradaki gelecek olan yani şuna göre açtığınız zaman eksi deyip şuradan bir şeyler gelecek. Buradaki gelecek olan hiçbir şey küpten daha büyük değildir. Dolayısıyla buradan ne gelirse gelsin. Bunun parantezini alırsanız burası <coughs> sıfır yapacağından orayı hiç düşünmenize bile gerek yok. Dolayısıyla limit x giderken eksi sonsuza <coughs> evet, bu dışarıya nasıl çıkar? iki x artı bir eksi iki x diye çıkar. Gördüğünüz gibi iki x'ler birbirini götürür. Cevabımız nedir? birdir. Belirsizliği ortadan kaldırarak çözmüş olduk. Bu soruları çözmeyin de size ipucu olarak söyleyip geçelim arkadaşlar. Şunu sabit bir sayının üzerine bir fonksiyon olduğundan dolayı